Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Cuma-i Şerifiniz mübarek olsun değerli kardeşlerim. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan vesilesidir ve büyük mükafat Allah'ın katındadır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Aziz müminler, Allahu Teala'nın bizlere emanet ettiği en kıymetli nimetlerden biri de şüphesiz yavrularımızdır. Onlar gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu, ailemizin neşesi ve geleceğimizin de teminatıdır. Fani olan insanın gök kubbe altında bırakabileceği en değerli ve en anlamlı eseridir çocuklarımız. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde ise şöyle buyuruyor.
Ve inne livalideke aleyke hakka. Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Evet. Nasıl ki anne babanın çocukları üzerinde hakları varsa, çocukların da ebeveynleri üzerinde hakları vardır. Çocuklarımızın yeme, içme ve barınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak temel görevimizdir. Bununla birlikte saf ve temiz bir fıtratla dünyaya gelen yavrularımızı Allah'a kulluk bilinci ve ibadet aşkıyla büyütmek, iyi bir insan ve güzel bir Müslüman olarak yetiştirmek de bizim sorumluluk ve uhdemizdedir. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizlere, bizle, bizleri şöyle uyarıyor. Ya eyyühellezine amenu gû enfusekum ve ehlikum nâra. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi cehennem ateşinden koruyun. Evet, öyleyse hep birlikte şefkatle tutalım çocuklarımızın, yavrularımızın ellerinden. Kur'an'ın bereketli ortamıyla buluşturalım onları. Rahmet taşıyan yağmur damlaları gibi Kur'an'ın nuru yağsın yavrularımızın gönüllerine. Dünyanın en güzeli çocuklar, mekanın en güzeli camiyle, sözün en güzeli Kur'an'la, ahlakın en güzeli ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakıyla buluşturalım. Unutmayalım ki bizi hayırla yad edecek ağzı dualı ve Kur'anlı, besmeleyi dilinden düşürmeyen, özü sözü bir, ahlakı güzel, gönlü sevgi dolu evlat yetiştirmek hem dünya huzurumuz hem de ahiret azığımız olacaktır. Aziz kardeşlerim, çocuklarımızın yüce kitabımız Kur'an'ı, sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın örnek hayatını, iman ve ibadet esaslarını, dini ve ahlaki değerlerimizi öğrenebilecekleri yaz kurslarımız yirmi Haziran'da başlıyor inşallah. Haydi koş gel, camiler seninle güzel şiarıyla camilerimiz göz aydınlığı yavrularımızla bir kez daha şenlenecek. Çocuklarımız Kur'an'ın anlam dünyasıyla buluşacak. İslam ahlak ve terbiyesini gönüllerine nakşedecek inşallah. Bütün anne babaları çocuklarımızı sevgiyle bu önemli faaliyetimize teşvik etmeye ve hocalarımıza destek olmaya davet ediyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, İnşallah hacılarımızı yirmi Haziran mıydı hocam?
yirmi dört.
yirmi dört Haziran Hala Sultan'ın bahçesinde o kutsal beldelere buradan yolcu edeceğiz inşallah. Siz de dua almak istiyorsanız hacılarımızdan hep birlikte burada beraber tekbirlerle, tehlillerle yolcu edelim kutsal mekanlara inşallah. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Barakallah.